Merhaba arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Salim abi?
Market vs bakkal fiyat karşılaştırması.
Arkadaşlar annem bu sefer yani hakem olacak. Biz
Ben hakem olarak geldim arkadaşlar. Biz Kuzey'in konuk oyuncularıyız.
Biliyorsunuzdur arkadaşlar videoyu.
Biz bu videoyu biliyorsunuz kendi kanalımızda da çekiyoruz. Bu arada da kanalımız Kuzey Yanık.
Kuzey Yanık.
Salim'le ikisi kapışacaklar. Ben hakemlik yapacağım. Nasıl süre tutacağım ben? Şimdi kura çekeceksiniz.
3 dakikamız var arkadaşlar. Bir de ürünleri almak için 3 dakikamız var.
Evet 3 dakika.
Şimdi arkadaşlar bir tane kur, bir tane kuralda kuralda
Aynı ürünleri alacak.
He bu arada da
bakkal yazıyor öbür kuralda mı?
Market yazıyor.
bu kanalında hiç yenilmemiş Kuzey Yanık.
Evet.
Evet.
O zaman ilk yenilgini almaya hazır mısın?
Yenileceksiniz de. Hazır değilim.
Hadi hazır mısınız?
İnşallah market çıkar.
Hemen bakmadan çekin.
Hadi. Hadi biz.
Market! Bana market çıktı.
Göster.
Hayır bakkal. Ya of
market.
Market.
yenecektim ne güzel arkadaşlar kanalında ama böyle de yenerim. Bir kez yenmiştim çünkü anneme.
Evet listemiz de açık arkadaşlar. Listemiz de açık diyorum yani listemiz de hazır arkadaşlar.
10 tane ürün var
Evet
10
arkadaşlar tam tamına.
arkadaşlar.
tane ürün var. 10 tane üründen aynılarını alacaksınız.
Ama bu sefer arkadaşlar biz kanalımızda şöyle yaptık. Bütün ürünlerin fiyatını topladık yazdık. Öyle yapmayacağız. Mesela kek aldık değil mi? Öbür kekle fiyatını karşılaştıracağız. Hangi kek şeyse e, mesela ucuzsa 1-0 öne geçecek. Sonradan toplamayacağız.
Evet öyle yapacağız. O zaman Kuzeyciğim
Videoya geçelim mi? Geçelim.
geçelim.
Arkadaşlar şimdi abim bakkala geldi. İçeri girdiğinde hemen başlayacak sıra.
İçeri girdiğimde değil.
Hayır içeri girdiğinde direkt.
Başlat.
Girdiğin an başlatıyorum.
Başla.
Süreyi başlatıyorum.
Bekle. Bekle bekle.
Hemen dur dur kronometre başladı.
Başla. Selamünaleyküm. Brownie, Brownie nerede?
Aleykümselam hoş geldin.
Burada abi. Bir.
Dışarı uzun mavi değil mi?
İki. Pringles var mı?
Ne aldın? İlk ne aldın?
Brownie.
Brownie aldı dedi. Brownie aldım dedi.
Pringles var mı abi?
Pringles yok.
Aa, Pringles yerine cips alacaksın.
Ee?
Aynen.
Cipsler dışarıda.
En büyük boy alacaksın ama.
Tamam, tamam.
20 saniyen gitti.
Çünkü Pringles pahalı.
Tamam, hayır.
Kuzey en büyük boyunu al.
Tamam. En büyük boy nerede?
Evet.
Yerim yerim, vallahi yerim.
30 saniyen gitti.
Kaymak kaymak kaymak.
Abi sen.
Söyleyin ben yardımcı olayım.
Bir şey diyeceğim bu arada ben de cips alırım.
Hayır
O
Ee, ayran
kendisi
boyda.
bir litre ayran.
alacak. 1 litre ayran.
Şurada
Hadi bakayım.
Tamam Pringles olmadığına göre Kuzey de aynı cips alacak.
Evet.
Aynen bunu alacak.
Böyle tabii.
Kaç dakikası kaldı?
Top kek meyveli.
50 saniye gitti.
top kek meyveli arkanda altta.
Abi niye söylemiyor?
Hayır. Şey.
Söyleme lütfen.
Bir litre süt.
Sana da yardım etsinler.
Şurada. En ucuzu balmar herhalde.
Balmar alabilirsin.
Hayır ba- ucuz alamazsın normal.
İstediğini alır hayır.
Marka.
İyi tamam.
En ucuzunu alacak.
Bir dakika gitti.
Sıradakini söyle.
Her söyleme kendin bulacaksın. Öyle bir şey yok.
Kendi bulacak.
Hayır.
Hayır hayır kendi bulacak.
O markete gidecek. Markette söylemezler.
Evet.
Evet hadi.
Süt dilim dur. Mısır, biskrem.
Bir buçuk dakikan gitti Salim. Şöyle göstereyim gidiyor arkadaşlar görüyorsunuz. Son bir buçuk dakikan kaldı.
Alamayacak arkadaşlar. Alamayacak. Hiçbir şey alamayacak.
Son bir buçuk dakika.
Biskrem versem şaka şaka vermesem.
Süreni göstereyim.
Mısır. Gelin bakayım.
Yetiştiremeyecek ki.
Yetiştiremeyecek çok yavaş gidiyor. Evet.
Süre vermem yetiştiremezsin.
Süren bitti mi alamadığın kalır.
Ne kaldı?
Evet.
Biskrem, mısır. Gong meyveli sos. Aa burada küçükleri var. Aynıymış.
Son, son, son
Yürü yürü yürü.
Hadi hadi.
bir dakikaya giriyoruz.
Bir dakikan kaldı.
Son bir dakika. Çabuk. Salim iki dakikan doldu. Evet.
Bunları da alayım içeri bana. Şimdi.
Gidiyor gidiyor arkadaşlar.
Ya nasıl görür ya?
Evet görüyorsunuz.
Ne kaldı?
Ne kadar kaç ürün olmuş sayayım mı? 1, 2, 3,
Kaç tane kaldı?
4, 5, 6, 7, 8 tane ürünün var. 8 aynen. İki ürünü kaldı.
Hayır ya.
İki ürünü kaldı.
Hayır bir.
Tışım tışım.
Salim son. Son 25.
Bence bir daha say.
25 saniye bitti. K- Son 20 saniyeye girdin.
Say bir daha bence.
Kaç tane ürün var orada işte.
Tamam tam meyve.
1, 2, 3, 4 var var.
Etigong yok, etigong yok. Etigong he var.
5, 6, 7, 8 daha fazla bitti bence.
10, 10 saniye. Heh, bilmiyorum. 10, 10 saniye.
Bitti.
Son 7.
Kolaydı.
Dur bekle 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bir tane kaldıysa Salim ürünü bitiyor.
Yo bitti bence bitti.
Tamam.
Aa.
Bitti.
10 tane vardı.
Gördünüz arkadaşlar 3 dakika.
2, 4, 6, 8, 10, 11 parça.
Şimdi 11 parça.
Nasıl 11 ya?
11. 10 dediydik 11.
Kağıtta ne yazıyor?
Bak şimdi.
Tek tek gidelim.
Brownie.
Brownie var.
Var.
Pringles yerine cips aldık büyük.
Tamam.
Aynen.
1 litre ayran.
Var.
Evet.
Top kek.
Evet.
Var.
1 litre süt.
Evet.
Süt dilimi. Süt burger yani.
Evet.
Süt burger.
Süt burger var.
Evet.
Ee, gong.
Var.
Var.
Meyveli soda.
Var.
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 Mısır.
Var.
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 Biskrem.
Var.
Var.
Doğru tamam hepsini almış.
Evet.
11 tane ürün. Evet Kuzeyciğim şimdi
10.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Yani markette.
Hiç şansın yok Kuzey ben sana diyeyim.
o zaman markete geçelim mi? Geçelim.
Geçelim. Arkadaşlar şimdi marketin önüne geldik. Ben market olarak şok, şoku seçtim çünkü en ucuz bura.
Şöyle bir kural var arkadaşlar. Mesela süre bitti ya. Hangi ürünü alamadıysa ben onlardan puan alıyorum.
Listeye çıkar. Hazır mısın?
Kuzey listeyi sen oku.
Ver bana.
Arkadaşlar başlatıyoruz.
Başladık.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Başladı.
Kardeşim açılmıyor açılmıyor.
Çekil çekil hadi.
Çekil çocuğu engelleme.
İnşallah alamam.
Arabanı alayım mı? Çabuk.
Hemen ilk bir buradan
Bak Kuzey sütlerden başla meyve.
Sütlerden başla.
Söylemeyin siz karışmayın.
Bir saniye.
Bak 14 liralık süt var.
Mis. Mis.
7 lira al.
Ne ya?
Tamam.
Bir de indirime girmiş hepsi.
Çabuk Kuzey çabuk.
Anne bütün ürünler indirimde.
20 saniye bitti.
Şimdi.
Şuna bakın.
Eti brownie.
2 lira indirimde hepsi.
Kuzey süt dilimi al bak yoğurt bölümü.
Süt burger.
Süt burger, ayran.
Süpürger.
Ayran
1 litre ayran.
1 litre
ayran ayran.
1 litre.
ayran.
Bir litre yok.
1 litre yok.
Bir litre. Ne alabilirim?
Bir buçuk litre alacaksın hadi.
Bir buçuk alacaksın.
Bir buçuk litre alacaksın.
Aa var. Ne yok?
O
O süt. Süt o.
Hadi hadi.
Çabuk çabuk geçti. Bir dakikan gitti Kuzey.
Alın alın alın.
Bir dakikan gitti.
Abi yok ki bir şey yok.
Bak listene bak.
Baksana hadi.
Eti brownie.
Eti brownie
bir şey.
Aa bir saniye bir saniye.
Hayır hayır hayır.
Meyveli soda meyveli soda. Nerede meyveli soda? Aa orada.
Anne bırak.
Ha orada.
Meyveli.
Meyveli.
Ha, oo al hadi al.
Evet. Çabuk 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 çabuk.
Yok ya kaybettim.
Eti brownie.
Hepsi indirimde böyle.
Bir dakikan gitti.
Aa dur. Abim hangisini almıştı?
En büyüğünü.
Lay's en büyük
En büyüğü yok burada.
Ta-
olarak bu var.
Evet.
tamam şöyle yapacağız. O da ayranda küçük aldı
Ben de
Aynen.
eşitlensin.
Al bunu alıyorsun.
Ay. Hadi.
Sen de ayranda kuzey küçük aldı.
Hadi Kuzey Brownie.
Brownie.
Gong.
Brownie burada. Brownie.
Brownie.
Brownie kalmamış.
Evet.
Tamam brownie işte.
Şunu al aynı.
O değil o değil. O
Yok
Aynısı yok.
değil. Bu intens.
kalmamış. Kalmamış.
Intense yok.
Aynısı hadi.
Kuzey süren gidiyor. Meyveli kek.
Evet. Bak süt dilimi bitti.
Top kek.
Gong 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 gong.
Top kek.
Kuzey top kek top kek en ucuzu burada.
Baba bir şey diyeceğim de.
Bir buçuk, iki dakikan gitti.
Bir saniye. Şey nerede şey? Ee, gong nerede gong?
Gong, gong, gong. Gong nerede sor?
Bura ne büyük?
Gong'u sor.
Şey abla gong ne tarafta gong?
Kaç dakikası kaldı?
O da hemen orada.
Kaç dakikası kaldı? Kaç dakikası kaldı?
Oradaymış.
İki dakikaya girdin Kuzey. Son 50 saniye.
Abi benim mi gözüm görmüyor? Gong nerede?
Aa bak şurada Kuzey.
Gong, gong.
Aa bak.
Gong, az Kuzey süren
Hey gong gong.
Alamazsa bana geçiyor puan karışma.
gidiyor. Aha gong.
O gong değil.
Gong.
Donk.
O long.
Al al Kuzey.
O long arkadaşlar.
Hadi hadi kaç.
30 saniyesi kaldı.
Kaç ne kaldı söyle.
Kaç ürün var?
4, 5, 6, 7, 8, 2 ürünü var.
Biskrem, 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 biskrem.
Biskrem, biskrem nerede biskrem?
Biskrem, biskrem, biskrem.
Biskrem.
Aa burada olması lazım.
Şuralar. Aha biskrem, biskrem.
Al do onuncusu ne?
Çabuk.
Hadi.
Çabuk.
Onuncu.
Hadi.
Dur. Mısır, mısır, mısır.
10 10 saniye var.
Aa orada mısır al.
Ömür mü?
Tamam bitti.
Ah!
Evet arkadaşlar.
Yenildim.
Kuzey bir şey diyeceğim. Tam mı ürünün?
Tamam tamam.
Bir sayalım.
Kek 75 kuruş olur mu?
Brownie Intense var.
75 kuruşluk kek aldı ya. 3 liraya mısır aldı.
Pringles var.
Benim mısırım 10 liradır en az.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bir litre ayran.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Ha.
7, 8, 9,
8, 9, 10.
Dur.
11 ürün var.
Hayır.
Nasıl lan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sahibi.
10 Meral ne 11'i?
Ya saymayın diyorsun. 1, 2, 3, 4, 5,
Salim'in 11 ürünü yok muydu Ali?
Hayır 10.
6, 7, 8, 9, 10 var bunun.
Hadi.
Orada kaç ürün var? O kısım.
10.
10 tamam.
7.
Oh, var ya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 10 saniyede 10 saniyede arttı. Şimdi Kuzey de bunları alacak. Eve gideceğiz ve bakalım kim kazanacak.
Kim kazanacak? Evet arkadaşlar eve geldik. Ben böyle hazırlandım gelmeden önce.
Ben de hazırlandım arkadaşlar. Yeneceğime %100 eminim.
Arkadaşlar şimdi burada ürünlerimiz var. Burada da fişlerimiz var. Şimdi burada Salim Kuzey yazıyor. En sonda kimde en, en çok kazanma çıkarsa yani arkadaşlar puan çıkarsa o 500 TL'nin sahibi oluyor.
Puan çıkarsa o kazanacak. Arkadaşlar ben tek şundan korkuyorum. Yani bakkalda bildiğiniz gibi bilinen markalar var. Ama markette Amigo falan değişik değişik mar- markalar var. Onlar daha ucuz oluyor.
Evet.
Ama ben kazanacağım %100.
Hadi başlayın bakalım.
Hadi başlayalım.
Tamam ilk cips.
Tamam cips.
Sende ne kadar cips?
7.40.
<laughs> 10 lira ya. Ya böyle olmaz ya.
1-0.
Ama seninki küçük.
Hayır. Seninkilerden şey
Hayır her şey bak onun cipsi küçük ama senin de ayranın küçük. Orada dedik ya.
Ayranda kaybedersem var ya.
Birinin cipsi küçük birinin ayranı küçük.
Şimdi mısır.
1-0.
Bence ayran yapın eşitleyin.
Mısır'da yüzde. Bence de ayran.
Tamam hadi.
Ayran arkadaşlar.
Bekle ayranla 9.25.
Burada benim ayranım. Söyle. Yedi buçuk. <laughs> Bir bir. Göreceksin sen şimdi yeneceğim.
Ya! Yeneceğim yeneceğim.
Bakkalın gücünü herkes görecek. Mahalle bakkalının gücünü.
Şimdi mısır.
Mısır'da kesin kaybedeceğim. Yüzde yüz.
3.25.
3.25 mi? 7 lira.
Yes!
Ya böyle olmaz ya. Ama on, arkadaşlar onların markaları değişik değişik ucuz oluyor.
Hayır bana ne bana ne
2-1 2-1 oyna.
Tamam.
bana.
Süt, süt, süte güveniyorum.
Geliyor musun?
5 lira.
7.40.
Şaka şaka 7.95. Ya 55 55 kuruşla kaybediyorum ya.
7.40.
3-1.
Tamam bak. Süt de gitti. Bir de ucuz süt aldım.
Eti brownie.
Brownie.
Bir saniye. Benim eti brownie'm nerede? He orada.
Burada.
Dur. Bu benim brownie'm. Hayır. Bu benim
Evet.
Tamam fark etmez.
brownie'm.
Fişlerde gösteriyor zaten.
Ne kadar?
2.80.
Ya çıldıracağım.
Kaç?
Kaç?
3 lira.
Yes!
Sen 20 kuruş.
20 kuruş, 20 kuruş.
4-1.
Abi biraz 20 kuruş indirseydin.
Fark yiyorsun şu an.
Tamam. Sodada %100 kazanacağım. Soda.
Hep öyle diyor yeni arkadaşlar.
Tamam söyle sen. Soda ne kadar?
Hayır ilk sen söyle.
Söyle.
Ben daha bulamadım. Ha. Tamam söyle.
Söyle.
Söyle. Hayır ilk sen söyle.
Sen söyle. İki buçuk.
2.15.
Ya
5-1.
Ya bu ne ya?
Tamam bence sen pes et.
Hayır. Tamam. Süt burgere güveniyorum arkadaşlar. Tek güvencim bu.
İkimizinki de aynı.
Söyle. Sen söyle.
2.55.
3 lira. <laughs> ya bu nasıl bir...
Yes!
Arkadaşlar Kuzey'in kanalında Kuzey'i yenemiyoruz.
6-1. Kuzey kanalında yenilmiyor.
6-1. 6-1 fark atıyorum arkadaşlar kanal kanalına.
Bir bıskrem versem. Bıskrem. Bıskrem diyorum.
Krem, biskrem.
Biskrem. Söyle.
4.20.
Dört buçuk ya.
10 kuruş 10 kuruş.
10 kuruş mu?
Evet.
30 kuruş.
Evet.
Yüzde yüz yenildim. Bari şeye seviniyorum tek. Videodan sonra bunları yiyeceğim ya ona seviniyorum <laughs> arkadaşlar. Kaybettim ama.
Bu arada ikimizinki de ayrı yiyeceğiz. Sen bunu yiyeceksin.
Gong.
Ben de bunu.
Bunlar daha iyi. Gong.
3.75.
3 yapmış. 3 lira. Yaşasın.
7 2.
7 2. Bana 5 puan versenize.
Hayır.
Hayır.
Başka ne kaldı? Kek kaldı.
Evet kek.
Tek kek kaldı. Söyle. Bari onda yeneyim.
1.20.
1.90.
Market bakkala fark attı.
Ve ve durum
8-2.
Abi düşüremiyor mu? Ben sonra parasını verirdim düşürdükleri.
8-2.
Sen 10 lira düşürseydin hepsini bari.
Bakkala seslen buradan.
Bakkal abi zam yapma. Zam yapmak kötüdür. Ürünleri düşür. Bu kadar.
Arkadaşlar bir de annem kedi maması almış. Ben dedim 57 TL nasıl tuttu?
A-
Kedi maması da 13 TL'ymiş.
Toplam söyle. Toplam fiyatlarını söyle. Benim 50 lira.
44 30 dur bekle. Ee, benimki de 44 15.
Böyle bir şey olamaz arkadaşlar.
500 TL Kuzey.
Ben yeneceğim bak.
Yeah.
Elbet bir gün Kuzey'i yeneceğim. Elbet bir gün.
Ama bir gün o.
Yeneceğim.
<laughs> o bir gün mazide kalmış Salim abi. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve
Kuzey Yanık kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben bu ben bu hesapta plaket almayı yani düşünüyorum. Hırslanacağım arkadaşlar. O plaketi alacağım.
Plaketleri gördü ya iki tane bizim kanalda arkadaşlar.
Evet. O plaketleri ben kendi hakkımla alacağım.
E biz başka kanalda hakkıyla mı aldık Allah?
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyorum.
Unutmayın. Unutmayın.
Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın diyorum.
Mutlu kalın.